Cümleten selamun aleyküm. Cuma namazından sonra tabi vaziyet müsait değildi. Vaziyet müsait değildi. Şimdi size bir merhaba deyip bir hal hatır sormayı, iki üç kelime konuşmamı istediler arkadaşlar. Bizim ev sahibi arkadaşlar. Yakup Memiş'le Ali Kemal. Peki dedim ben de. Buraya kadar geldik zaten. İhvanı görmek, Müslüman kardeşlerimizi görmek için geldik. Madem arzu ediyorlarmış, karşılarına geçelim, biraz konuşalım, konuşabiliriz dedik. Uzun yıllar Berlin'e gelememiştik. Ama eski zamanda dahi, yani Doğu Berlin, Batı Berlin diye ikiye ayrılmışken dahi o duvar, taş duvar denilen yer varken dahi efendim gelmiştik. Birkaç defa geldim o zaman da. İngiliz ve Fransız veyahut da Amerikan uçaklarına binip geliyor. Alman uçaklarına yasak. O zaman bile geldik. Öyle mi? Bilmem sen o zaman tanıyor muydun bizi? He?
Duyuyor. Haber aldım, duyuyor.
Ha, duyuyorum. E şimdi e, iki, iki Berlin birleşince, Batı Berlin, Doğu Berlin birleşince artık yabancılar gitti memleketten, yani Almanya'dan gitti. Almanya sırf Almanlara kaldı. Tabii Alman uçaklarıyla geliyor, Fransa'yla geliyor. Alman hava yollarıyla geliyoruz. Şimdi kardeşimiz resim çekmiş bana verdi. doksanda gelmişiz. doksan birde gelmişiz. doksan ikide de gelmişiz. Üç sene gelmişiz. Bu sene doksan üç, bu sene de geldik. Dört etti. Daha evvelkileri yok oldu bu resimler. Belki daha evvel de geldi.
E tabii geliyoruz. Neden geliyoruz? Müslüman Türkler var burada. Müslüman Türk kardeşlerimiz. İşçi kardeşlerimiz var. Müslüman Türk işçisi kardeşlerimiz olduğu için onları bir görelim bakalım. Onlar ne haldedir? Nasıl yaşıyorlar, ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Bir görelim diye geldik. Gelmemizin sebebi bu. Yoksa Berlin'in güzel yerlerini gezelim, görelim. Yaşanacak yerlerinde yaşayalım diye gelmiyoruz. Var. Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak için Müslümanların halini görerek onlara yardımcı olabileceksek, yardımcı olabileceksek, yardımcı olalım. Yapabileceğimiz bir şey varsa yapalım diyerek geliyoruz. O maksatla geliyoruz. Hazreti Allah'ın rızasını kazanmak maksadıyla. Çünkü biz o çeşit insanlarız ki dünyada insan Allah'ın rızasını kazanmak için yaşamalı. Buna inanmış insanlarız. Yoksa dünyada lehir ve layık, efendim, eğlence, heva ve heves, nefs ve hevanın eğlencesi için yaşayanlar helak olmaya mahkumdur. Helak olmaya mahkum. Gözünü yumduğu gibi bir gün en beklemediği zamanda, en ummadığı zamanda ölür insan. Beklediği zamanda ölmez. Ummadığı zamanda aniden ölüm gelir ona yapışır. E ondan sonra artık dönüşü de yok bu iş. O zaman ebedi hayatta sıkıntı çeker. Bir, bir, çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın Resulümüze indirdiği mübarek kitapta öyle yazıyor. İnsanlar muhakkak hayat sahibidirler. Ölecekler ve muhakkak tekrar dirilip muhakkak tekrar dirilip hesap verecek Allah'a. Kitap öyle söylüyor. O kitaba inanıyorsak, o kitaba iman etmişsek, dünyadaki hayatımız bu kitaba göre olmalı. Dünyadaki hayatımız bu kitaba göre olacaksa, olacaksa bizler de Hazreti Allah'ın Razı olacağı ameller neyse o amelleri işlemeliyiz. Namazımızı kılmalıyız. Orucumuzu tutmalıyız. Zekatımızı vermeliyiz. İşte Cenab-ı Hak neleri farz ettiyse, neleri de sünnet yaptıysa Resulullah'ın sünneti onlara tabi olarak sünnetlerde kısım kısım. Mesela namazlarda sünnet-i müekkideler var, sünnet-i gayri müekkideler var. Aynı zamanda Resulullah'ın sünnet-i hüda, sünnet-i hüda tesmiye ettiği sünnetler var. Sünnet-i hüda demek, vacip kuvvetinde sünnet demektir. Ezan gibi, ezan gibi, kâmet gibi vacip kuvvetinde. İşte Allah'ın farzlarıyla, Resulullah'ın sünnetleriyle amil olarak bu dünyada yaşamak. Elinden, belinden, dilinden kimseye zarar gelmemek. Hiç kimsenin malında, canında, ırzında gözü olmamak. Müslümanların sıfatları tabii böyle olur. Böyle olması için de Müslümanlar çocuklarını okutması lazım. Dinlerini öğretmesi lazım. Kur'an mukaddes kitabı olan Kur'an'ı okumaları lazım. Bir Müslüman çocuğu olur da, bir Müslüman çocuğu olur da, nasıl olur da Kur'an okumasını bilmez? Hem Müslüman çocuğu olacaksın, Müslüman ana babadan dünyaya geleceksin, hem de Kur'an okumasını bilmeyeceksin. E Kur'an okumasını bilmeyince dinini de öğrenmemiş olursun. Allah'ın dinini, madem Kur'an okumasını öğretmemişler, dini de öğretmemişlerdir. Nasıl amel edeceksin Allah'a karşı? Allah'a karşı amel etmek için bir Müslüman çocuğu muhakkak dinini öğrenmeye mecburdur. Ama la estaizu billah, la ikrahe fid-din, kad tebeyyene rüştü minel gayy.
Dinde zorlama yoktur. Dinde, dinde cebir yoktur. Hiç kimsenin gırtlağına basarak illa sen Müslüman olacaksın denilemez. Allah'tan gelmiş. Sadece din nedir ona öğretilir. O tabi olursa, o tabi olur da gelir. Öğrenmek arzu ederse öğrenir. Öğrenir yapar. Ama hayır ben seni tanımıyorum. Ben Müslümanlığa da inanmıyorum, Allah'a da inanmıyorum, Peygamber'e de inanmıyorum, kitaba da inanmıyorum. Ben bildiğim gibi yaşayacağım. Tamam, serbest. Dünyada bildiğin gibi yaşayabilirsin. Dünyada bildiğin gibi yaşarsın. Öteki alemde de ne olacağını görürsün başına geldiği zaman. Başına geldiği zaman ne olacağını görürsün. Bak şimdi. İzâ eski cümle İzâ zülziletil erdu zilzâleha. Yeryüzü zelzeleyle sallandığı zaman ve çok şiddetle sallandığı zaman mef'ul mutlak olmuş. İzâ zülziletil ardu zilzâleha mef'ul mutlak. Kuvvetlendirmek için. Ve ahrecetil erdu eskâleha. Arz taşıdığı yükleri, yani insan ve cinleri, mahlukları, hayvanları hepsini dışarıya atacak. Ve kâlel insanu mâ leha. İnsan da diyecek ki ne oluyor bu dünyanın hali nedir, ne oluyor? Yevmeizin tuhaddisu ahbariha. O günde haberlerini o arz verecek, arz kendisi söyleyecek. Niye söyleyecek? Leenne rabbeke evhâleha. Cenab-ı Hakk'ın ona vahyettiği şeyi söyleyecek. Yevmeizin o günde yesturun nâsu eştâten ilve amâle. O zaman insanlar muhtelif olarak muhtelif yerlerden çıkarılacaklar. Niçin? لِيُرَوْ أَعْمَالَهُمْ. Amellerini kendilerine gösterilsin için. Hemen ya'mel miskâle zerretin hayran yere. Kim ki bir zerre miktarı hayır işlediyse onu görecek. Hemen ya'mel miskâle zerretin şerren yere. Kim ki bir efendim, zerre miktarı şer işlediyse onu da görecek.
Ekseri ayetler, ekseri sureler hep aynı vaziyette. İnsanları korkutmak için tekrar dirildiği zaman insanları nasıl hesaba çekilecek? Hesaba çekilip de iman etmemiş ve hayırlı amel etmemiş, Allah'ı dinlememiş, saymamış kimselerin halinin ne olacağını, iman etmiş ve Allah'ı dinlemiş ve Allah'ın emrettiği şekilde yaşamış insanların da hayrının ne olacağını Hazreti Kur'an başından sonuna kadar hep öyledir zaten. Başından sonuna kadar. Bu sebeple işte biz de böyle geziyoruz. Çünkü Hazreti Üstazımız demişti ki ben bu işi buraya kadar getirdim. Geceyi gündüze kattım. Birçok insanlara, birçok insanlara ve o insanların çocuklarına veyahut ana ve babalarına öğrettim. Dini öğrettim. Kur'an okumasını öğrettim. Kur'an'ın manasını öğrettim. Din ilmini onlara öğrettim dedi. Ama ben öğrettim. Benden sonra siz de böyle gayret edip benim talebelerim olan sizler de benim gibi aynı Allah'ın rızasını bu hususta kazanmak için gayret sarf etmezseniz, yani Müslümanları, ha, Müslümanlara ve çocuklar, onların çocuklarına İslam dinini öğretmezseniz, on ahirette on parmağım iki yakanızdadır. Ahirette on parmağım iki yan, iki yakanızdadır demiş idi. E biz şimdi Allah'a şükür bu yaşa kadar Hazreti Üstazımızın bu nasihatini, bu tavsiyesini tuttuk durmadan çalışıyoruz. Çalışmak bizden sureti zahirede. Ama himmet, himmet Hazreti Üstaz'dan, tasarruf Hazreti Üstaz'dan, inayet de Hazreti Allah'tan. İşte gözü gören, aklı eren, kulakları işiten, kalpleri mühürlenmemiş olan insanlar şu yirmi otuz sene içinde Allah'ın kullarının ne hale geldiğini görürler. Hazreti Üstazımız bize öyle demişti.
elli sene kadar evvel. Şimdi dinin fetret devri, sukut devri, Müslümanlık çok fena hale düştü. İstanbul'da gündüzün vakit namazlarında, Selatin camilerinde bile, büyük camilerde bile imamın arkasında ya üç kişi ya beş kişi, koskoca cami. Böyle olunca hepimiz müteessiriz bugün. Biz müteessiriz, siz müteessirsiniz. Ne oldu bizim Müslümanlık? Niye bu hale geldi diye üzülüyorsunuz. İşte ben size dedi, müjde ediyorum dedi. Zaman gelecek, Feyz-i Muhammed'le alakadar yüz binlerce insan olacaksınız. Ama dikkat edin tabire, Feyz-i Muhammed'le alakadar yüz binlerce, milyonlarca insan olacaksınız dedi. E şimdi o müjde, o müjde tahakkuk etti. İşte biz de umuyoruz ki Mevlamızın rahmetinden biz de onun kulları olarak, onun sevgili kulu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin veraseti tamme-i kübrasına mazhar olan Hazreti Üstazımızın eteklerinden tutun, tutuşmuş, onun eteklerinden tutulmuş evlatları olarak yine onun himmetiyle, bizde bir şey yok. Yine onun himmetiyle az çok çalıştık. Az çok çalıştık. Koştuk, koşuyoruz. Kardeşlerimizi irşad etmek için koşuyoruz. Mevlamız bize de bize de rahmetini ihsan eder diye ahireti düşünüyoruz. Ümit ediyoruz. Mevlamızın rahmetinden öteki alemde efendim bize de isabet eder diye seviniyoruz ve düşünüyoruz. Vaziyet bu. İşte gezmemizin sebebi bu. Ta Almanya'ya kadar gelmemizin. Amerikalılara kadar, iki üç gün evvel Amerika'daydık. Kanada. Kanada'da idik. Kanada'ya kadar gitmiştik. Orada Pakistanlardan alınan bir cami gördük. Kardeşlerimiz tamir Etmişler idi. Onu gördük. Efendim, Toronto şehrinde, New York şehrinde kilise satın almışlardı. Onu cami yapmışlardı. Orada abdest, namaz, ibadetle alakadar olmuyor. Keza New York'un merkezindeki İslam Kültür Fatih Vakfı'nda, İslam Kültür Merkezi'nin Fatih Vakfı'nda abdestler alınıyor, namazlar kılınıyor, mevlütler okunuyor. Efendim, bunları gördük. Onun için işte geldik Almanya'ya tekrar. Almanya'da da bugün buradayız. Yarın da başka yerlere giderek bu suretle Almanya turumuzu tamamlayacağız ve memlekete döneceğiz. Cenab-ı Hak Ümmet-i Muhammed'in ve Ümmet-i Muhammed'in evlatlarını iman ve hidayette daim etsin. Son nefese kadar, son nefes dahi iman ve hidayette daim etsin. Nefsin şerrinden, şeytanın şerrinden muhafaza buyursun. Efendim, ahirette cehenneme düşmekten muhafaza buyursun. Şimdi size söyleyeceğimiz şeyler bunlardan ibarettir. Amin dediniz. Hep beraber bir de Fatiha-i Şerif okuyalım.